Evet arkadaşlar, burası bir Abdullah abinin bir bağı. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 karık falan. Şimdi kendisi sadece otu öldürmeye çalışıyor. Ve bu çapa bıçağı da ilk imalatlarımızdan birisidir. Yani piyasaya verdiğim ilk ikinci çapa. Ve şu anda geliyor bize doğru. Şu anda sadece ot öldürmeye çalışıyor. Ve bu modelde yani şu anda biz bayağı bir 2016'da ilk piyasaya sürdüğümüz çapalardan birisi bu. Ve şu anda sadece otları öldürüyor. Yani derinlik bunlarda biraz zayıftır. Şu anda biz bunu çok ileriye gittik, taşıdık. Ve şu anda istediğimiz sonucu 3 sene sonra yakaladık. Yani çalışmalarla. Ve şu anda gördüğünüz gibi bak şu anda sadece otu öldürmeye çalışıyor. Ve kendisine de diyorum gelin yeni sistemden, yeni yaptığımız çapalardan alalım diyor. İdare ediyorum ben diyor. Gerçekten de ha ikinciye çapaladığı zaman sıkıntı olmayacak ama yine de şöyle söyleyeyim. Birinci yani diye şu andaki yaptığımız çapa da çapa değişikliğinden dolayı bu otlar falan şu otlar falan kesinlikle kalmıyor. Tamamen gömecek yani bir seferde. Şu anda bittiğinde gömecekti ama şu anda ilk yaptığımız çapalardan birisi olduğu için sadece otu işte ben bazen bizi sade otu mu şey yapıyor falan dediklerine ben diyorum zaten ilk yaptığımız zamanlarda 2 sene boyunca sıkıntı yaşadık bu üründe ama şu anda çok şükür hiç sıkıntı yok. Şu otu bir seferde halledecek şu andaki çapalar, çapa yaptığımız modeller ama bu biraz daha yani sadece otları halletmeye çalışıyor yani öyle bir ürün. Ama kendisi memnun, yine de kullanıyor. Şimdi buradan birkaç defa daha giderse dediğimiz şeye ulaşır ama bir seferde yapmak var, bir de birçok seferde yapmak var. Tamam.